Türkmenistan, Rusya üzerinden bir milyon tondan fazla petrol ihraç etti. Türkmenistan, iki bin yirmi bir yılının üçüncü çeyreğinde Rusya Federasyonu üzerinden bir milyon elli bin ton petrol ihraç etti. Interfax Haber Ajansı'nın Rusya Yakıt ve Enerji Kompleksi Merkezi Dağıtım Servisi verilerine dayandırarak geçtiğimiz Cuma günü aktardığı habere göre, sadece Haziran ayında Rusya Federasyonu sınırları üzerinden iki yüz otuz dokuz bin sekiz yüz elli ton Türkmenistan petrolü ihraç edildi. Türkmenistan, Kazakistan'dan sonra Rusya Federasyonu üzerinden petrol ihraç eden en büyük ikinci petrol ihracatçısı D R. iki bin yirmi bir yılının Ocak-Haziran aylarını kapsayan döneminde Kazakistan, Rusya Federasyonu üzerinden altı milyon yedi yüz otuz bin ton, Haziran ayında bir milyon yüz kırk bin ton petrol ihraç etti. Ayrıca, Rus petrol şirketlerinin iki bin yirmi bir yılının Ocak-Haziran aylarını kapsayan döneminde B D T ülkeleri haricinde gerçekleştirdikleri petrol ihracatı yüz dört milyon altmış bin tona tekabül etti ve iki bin yirmi yılının ilgili dönemi ile kıyaslandığında yüzde on iki virgül bir oranında azaldı. İlgili dönemde Rus şirketlerinin B D T ülkelerine petrol ihracatı ise yüzde otuz dört oranında arttı ve altı milyon iki yüz yirmi bin tona tekabül etti.